Suyu tez bitirdi ya.
He?
Oraya suyu tez bitir, tez. Nereye suyu tez bitir, tez de
Bu taraf aldı, bu taraf.
Yarın ayrı ayrı hepsi değerlendiriliyor. Saat 18.30 sıralarında Konakyeri köyümüzde çıkan yangın neticesinde an itibariyle 7 tane ev, 8 tane de ahır yanmış durumda. Kısa süre içerisinde Erzurum Büyükşehir Belediye'mizin, İspir Belediye'mizin, Pazaryolu Belediye'mizin itfaiye ekiplerinin müdahalesi neticesinde yangın şu anda tamamen kontrol altına alınmış durumda. Yarın inşallah Çevre ve Şehircilik Müdürlüğümüzün hasar tespit ekipleri de buraya intikal edecekler. Ve bu söylediğim hem evlerdeki hem de ahırlardaki zararları tespit edecekler. Çok şükür şu an itibariyle hem can kaybımız yok hem de hayvanlarda da herhangi bir kayıp yok. En büyük teselli kaynağımız da bu. Ben işte onun için kısa sürede buraya geldim ki yapabilirim.
Yangın çıkış amacı şimdi şöyle, bizim burada evler kullanımda kısıtlı bir bölge olduğu için yapılaşma altı ahır, üstü ev, onun üstü çatı, melek yani ot, saman koyduğumuz yerler. Bu da yangına elverişli bir şey. Çatıda da bu ot, saman tutuşmaya elverişli olmasından dolayı çıkmış tahmin ediyoruz.
Allah buralardan. Günden beri ben buralardayım valla.